7000 metrekarenin üzerinde oturum alanına sahip şehrimizin en eski pazar yerlerinden bir tanesinin üstünü kapatacağımızı seçim öncesinde mahallemize ve Uşaklı hemşerilerimize söz vermiştik. Bugün çok şükür artık çalışmalarımızın sonuna geldik ve zeminin asfaltlanması için çalışan ekiplerimizi yerinde ziyaret ettik. Çalışmaları yerinde görme fırsatımız oldu böylelikle. Şekerevleri mahallemize vermiş olduğumuz sözleri bir bir tutuyoruz. Öncelikle şehrimizdeki gençlerimiz başta olmak üzere vatandaşlarımıza spor yapma, nezih bir ortamda yüzme, futbol, basketbol, voleybol sahalarının olduğu bir kompleksi tamamladık. İnşallah onun da yakında açılışını gerçekleştireceğiz. Bunun yanında uzun süredir mahallelerimizin ve hemşehrilerimizin talep etmiş olduğu pazar yerimizin kapatılmasında da artık sona gelindi. Yağmurdan, çamurdan, güneşten etkilenmeden hem pazarcılarımızın hem de esnaflarımızın rahat bir şekilde alışverişlerini gerçekleştirebilecekleri yeni pazar yerimizi bitirmiş olacağız. Şimdiden mahallemize ve şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Gerçekten de bu kadar büyük bir alanda pazar yerinin kapatılması konusunda emeği geçen herkese ben de bir kez daha teşekkür ediyorum. Mahallemize ve şehrimize hayırlı olsun diyorum.